Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video atmıyorum. Biliyorum. Bir buçuk sene oldu neredeyse. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Şu anda vişne topluyorum. Ayağım riskler altında. <laughs> Bayağı topladım ama işte dedim bir pozitif bir video atayım. Uzun zamandır video atmıyorum. Bayramınızı da kutlayayım dedim. Hepinizin bayramı mübarek olsun. İnşallah sağlıklı bir e, zamanımız olur inşallah. Bundan sonraki için diyorum. Kırık arkadaşlarımdan çok fazla soru arıyorum. Ee, uzun zamandır niye video atmıyorsun gibisinden. Ee, biraz e, işle ilgili sıkıntılarım vardı. Onları hallettim. Ee, birkaç tane fizik tedavisi videosu atacağım arda arda. Ondan önce böyle bir tatlı video atayım dedim. Çok fazla sorular geliyor. Aynı sorular geliyor. Videolarımda bütün süreci anlattım aslında ama şu andaki durumu merak edenler var. Şu anda çok iyi durumdayım. Allah'a şükürler olsun, eski halime döndüm gibi bir şey. Ama bazen yirmi saat falan yürüyorum. Bazen yirmi saate yakın böyle ayakta kalıyorum. O zaman ayağım hafiften şişiyor. O bence hangi ayak olursa olsun dayanamaz. <laughs> Kendimi zorluyorum. Siz sürekli bana video atarken antrenman yapmadığınızı fark ediyorum. Bazı arkadaşlarla görüntülü konuşuyorum. Antrenman yapmıyorlar. Ondan sonra ayağım niye şişti ya da bugün bin adım attım, yarın bin beş yüz adım, bin yüz adım, bin iki yüz adım, yani arttırmak yerine aynı kıvamda kalıp hatta geriye giden arkadaşlar var. Sonra beni arıyorlar, diyorlar ki abi niye böyle oldu, kardeşim niye böyle oldu? E, antrenman yapmıyorsun, esneme hareketleri yapmıyorsun. Ne bekliyorsun? <laughs> Yani birazcık da olsa artık hani biraz işinizi ciddi, işi ciddiye alırsanız çabuk biter diye düşünüyorum. Ama işte ama işte yapacak bir şey yok.
Burayı poşetini açsana.
Ne oldu?
Poşetini açsana.
Gibi sorular geliyor dediğim gibi. Şu anda vişne topladığım için arada yengeme yardımcı oluyorum. Şöyle vişne ağacımız. Mis gibi küpeleri nasıl olmuş? Ee, videolarımda genelde pozitifliği gösteriyorum. Pozitif olmazsanız bu işin ne kadar geç olacağını söylüyorum. Hatta konuştuğum arkadaşlar da iki bini geçti. üç bine doğru gidiyor. <laughs> Hala yardım etmeye devam ediyorum ama daha çok Instagram sayfamdan destek oluyorum. Onlar yazıyorlar, ben oradan cevap veriyorum. Fazla YouTube'a giremiyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirler. Ee, ya da normal Instagram hesabımdan da ulaşabilirler. Fark etmez. Ama atlamayan kalmasın iyidir. Oradan hemen bakıyorum. Atlamayan kalmasından bak, baksınlar. Bütün süreç hakkında bilgi veririm yani. Allah rızası için.
Süreç şu şekilde gidiyor. Ayağım çok iyi ya. Bakın benim ayağım hiç belli olmuyor artık yani. Şişmiyor da öyle. Benim ayaklarım tontiş. O yüzden birazcık <laughs> böyle gözüküyor ama genel olarak güzel yani. Her şeyi yapabiliyorum. İstediğim bütün çılgınlıkları yapabiliyorum ki ben çok çılgın bir insanım. Hareketli bir insanım. Her şeyi yapabiliyorum. Umutsuz olduğunuz yerde benim videolarımı açıp izleyin. <laughs> Umudunuz yerine gelsin. Hiç psikolojinizi bozmayın. Eski halinize döneceksiniz. Ben eskisinden daha iyiyim bu arada. Kaslarım belli oluyor mu? Böyle bir pozitif bir açılış videosu attım. Kısa zamanda bir tane arkadaşımla buluşup size fizik tedavi hareketlerini gösteren bir video atacağım. İnşallah yani o daha yeni kırığın sürecinde. Ee, bu arada videoyla arayıp da hani videoyu izleyecek arkadaşlar için de söylüyorum. Ee, görüntülü arayıp da yürütemediğim kimse yok şu zamana kadar. Çünkü belli taktikler ve belli psikolojik, bu olayı daha önce yaşamış birisi olarak artı öğrendiğim doktorlardan takti, takviyelerle filmlerinize bakıyorum böyle. Yani çok bilmişliğimden dolayı değil, sadece artık üç bin kişiye yakın kişiyle konuştuğum için artık bir tecrübe sahibiyim. Hani filmine bakarak, bir şeyine bakarak, en azından bir de senin yürüyüşüne bakarak yani yürüyüp yürüyemeyeceğini anlayabiliyorum. Yani şu zamana kadar ben de konuşup da yürüyemeyen kimseyi görmedim. Yekten yürüyorlar. Çünkü bir hepsinin bir taktiği var. Ee, onu gösteriyorum, öğretiyorum. Önce ayakları ısındırıyorum güzelce. Ondan sonra yaptırıyorum. Tabii kilosuna göre, ay kırığının büyüklüğüne göre etki yapamadıklarım hiç olmadı ama en azından mesela ilk şeyde desteksiz yürütebiliyorum. Mesela bazılarının büyük, kırığı büyük. O yüzden mesela ondan birkaç kişi diyeyim size. Onlar da mesela tek bastonla yürüttüm. En kötüsü. O yüzden destek alın, motivasyonunuzu yüksek tutun. Benim gibi pozitif olun her daim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar dilerim. Kısa bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.